Sultan Mahmud bu Hindistan bölgelerine aşağı yukarı bir 18 civarında bir sefer yaptı. Tabi büyük coğrafyaları İslam'a kazandırmış oldu. Bir seferde çok zorlandı, çok fazla zorlandı. Artık öyle bir zorlandı ki herhalde bu seferde biz başarıya ulaşamayacağız diye bir endişe de bir hissi oluşmaya başladı. Sonra dedi ki ya Rabbi beni bu seferde, yani bu Allah yolundaki bu cihadımda galip kılar isen bütün ganimetleri fakir fukaraya, mazlumlara, ihtiyaç sahibi olan insanlara dağıtacağım dedi. Böyle bir söz verdi, bir adayışta bulundu. Nihayetinde Rabbimiz Celle Celaluhu Sultan Mahmud'a, Gaznelilerin bu dindar, bu hükümdarına bu zaferi nasip etti. Sonrasından da artık adağını da hatırladı. Bunları dağıtmaya başladı. Hemen yanındaki yardımcıları, vezirleri dediler ki hükümdarım sen ne yapıyorsun? Ya benim böyle bir adağım var. Zafer Rabbimiz bana zafer lütfederse ben bu ganimetleri fakir fukaraya dağıtacağım. İhtiyaç sahibine, bu ahaliye dağıtacağım diye söz verdim. Diyorlar ki ya bunları vermene gerek yok. Çünkü bizim hazinenin bunlara ihtiyacı var. Yani illa vereceksen az bir şey ver fakir fukaraya. Onlar onlarla da yetinir. Tabii öyle oldu. O öyle diyor, bu böyle diyor. Sultan Mahmud'un kafası iyicene karıştı. Bu sefer gitti biraz da güvendiği ama sözünü de kellesini bile ortaya koysa doğru söylemekten çekinmeyen, o güvenmiş olduğu bir alime gitti. Dedi ki durum böyle, kafam karıştı. Sen bana bir çözüm yolu sun dediği zaman o da dedi ki sultanım kafanızın karışmasına, efendim farklı düşüncelere düşmeye, kararsız kalmaya gerek yok. Sen Allah'a söz verdin mi? Söz verdin. Allah'a adakta bulundun mu? Bulundun. O halde dediğini yap. Çünkü şayet senin bir daha Allah'a işin düşmeyecekse o vezirlerin dediğini yap. Ama bir daha Allah'a işin düşecekse o halde sen Allah'a verdiğin sözü yerine getir. O da Allah'a verdiği sözü yerine getiriyor. Yani bizim de Allah'a bir defa değil her zaman işimiz düşüyor, düşecek. Dolayısıyla Rabbimize kâlü belada verdiğimiz kulluk sözünü yerine getirelim. Kur'an-ı Kerim'e uyalım. Peygamber Efendimiz canlı Kur'an'dır. En güzel örneğimizdir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakını ahlak edinelim. Onun sünnetini sünnet edinelim. Onun yolunu yol edinelim. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi istediği şekilde, razı olduğu şekilde dünya hayatını ifa ve ikame eden kullarından eylesin.